Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Kanalım amatör bir kanal olup piyasadan bulduğum hatıra ve hatalı baskı paraları bulup sizler ile paylaşacağım. Şimdiden elime geçen bazı örnekleri size paylaşmak istiyorum. Örnek 1 lira Ayasofya hatıra parası, tedavül para. Diğer bir örnek Meclis 100. Yıl hatıra parası 1 lira. Diğer bir örnek 50 kuruş 2020 basımı baskı hatalı para. Sağ üst bölge gördüğünüz gibi kaymış. Yine arkasında da sağ üst tarafı benzer şekilde hatasını görmektesiniz. Ayrıca olarak yine bir başka 1 lira tedavül parası. Bunda sadece Atatürk'ün sol tarafı iki defa üst üste baskılı halde çıkmış. Belki görebilmişsinizdir umuyorum.